Herkese Çılgın Clash of Clans videosundan yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Şimdi öncelikle tabii ki de ben boş durmadım. Şu şekilde 6. seviye yükseltmek olacağım. 5. topu inşaata aldım ve şunu da tabii ki 8. seviyeydi. 9. seviyeye yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Lan bu mu? Şimdi gördüğünüz gibi ben bunu böyle kafadan sallama bir şey yaptım. Çünkü bayağıdır girmiyorum. Şimdi öncelikle ne yapabiliriz? Şöyle bir büyütelim. Öncelikle şöyle şuradan üret diyelim. Verdikten sonra arkadaşlar bir büyü fabrikasından büyü ürettik. Ve şimdi bakalım. Daha bunlar dolu değil tabii ki de. Allah. Bundan da bir barbar üretelim bakalım. Bas barbarı. Ve bir tane de bundan koyacağım. Şöyle üçünü vereceğim. Neyse. Bu arada sesim biraz kötü olabilir çünkü hastayım. Hemen isterseniz bir saldırı yapalım. Daha demin de girmiştim. Aynısı çıktı. Şöyle. Ganimet iyi değil. Of, şöyle güzel bir şey gelsin ya. Evet, artık şöyle önümüzdeki kim varsa dalacağım artık. Neyse, hadi buna girelim. Şimdi öncelikle havanı sanırım ikinci seviye mi birinci seviye mi öyle bir şey. Şimdi ne yapalım? Biz buradan kimi gönderirsek, pardon, ekranını. Şimdi şöyle şuradan duvar yıkıcıyı şöyle daha ikinci seviyelik nereden göndereyim? Aha, şuradan. Git bak. Hadi Allah. Neyse. Şöyle şimdi şuradan nereden salayım ben onu? Şöyle salayım işte. Şöyle.
Şöyle bir yıldırım büyüsünde nereye bakalım? Yıldırım sanırım ismi. Şöyle Allah Allah Allah. Ne oldu? Hey, eyvah diyorum. Neyse. Evet, evimize dönelim. Hemen şu paraları da toplayalım arkadaşlar. Evet, bir saldırı yaptık bugün de. Bu da benim çarımdı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.